Aa, görüyorum. 1993'ü görüyorum. Kısmetinizde yepyeni bir Telefunken var.
Telefunken'in taksitlerini görünce tabii ki olacak.
Çık bakayım dışarı. Özel yılbaşı taksitleriyle.
Geldiler. Hadi çıkalım.
Siz gidin. Bu saç çıkmaz sokak.
Ne oldu?
Şampuan yaptım ama saçım istediğim gibi olmuyor. Ne yapacağım?
Tabii ki Rejoice yapacaksın.
Rejoice'un farkı ne?
Mükemmel şampuan ve saç kremi Rejoice'da bir arada. Normal şampuandan çok daha kolay taranan, yumuşacık ve ahenkle dans eden saçları Rejoice yaratır.
Hadi çıkalım.
Gördün mü Rejoice'un farkını?
Ben gördüm. Herkes görsün istiyorum.
Rejoice, yıka ve çık.
Bize dediniz ki, deterjanımın etkinliği lekelere bağlıdır. Bazı lekelerde mükemmelken bazılarında etkin olmayabilir. Bir deterjandan her şeyi bekleyemezsiniz. Sizi dinledik ve tüm deterjanların en konsantresini geliştirdik. Omomatik Mikroplus, farklı lekeler için özel bileşimlere sahiptir. Bu bileşimler, çıkarılması istenen lekeleri hedefler ve yok eder. Omomatik Mikroplus, lekelere hedeflenmiş gerçek etkinliktir.
Kahve, meyve, yağ. Problem değil. İlave edilecek hiçbir şey yok. Çünkü o mükemmel. Her şeyi yok etti, şüphelerimi bile.
Omomatik Mikroplus, ondan her şeyi bekleyebilirsiniz. Omomatik Mikroplus, lekeleri hedefleyin.
Ucuz otomobil kredisi İmar Bankası'ndan alınır. İmar Bankası'nın limitsiz kredisiyle markası ve fiyatı ne olursa olsun dilediğiniz, düşlediğiniz, istediğiniz otomobil sizin veya şirketinizin olabilir. Hem de inanılmayacak kadar düşük faiz ve taksitlerle, hayret edilecek kadar süratle. Gelin sizi de otomobillendirelim.
İmar Bankası. İşte fırsat.